Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu güzel günden herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar olsun. Yine güzel bir doğada muhteşem bir manzarayla beraber karşınızdayım. Bu güzellikleri sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu manzaranın güzelliğini görebiliyor musunuz? Evet, her şey harika burada. Şu an gördüğünüz üzere çiçekler açmış. Şöyle yakınlaştıralım birazcık. Gördüğünüz gibi çiçekler açmış. Baharın habercisi bunlar. Ve ilkbahar buralara muhteşem bir şekilde geldi. Kuşlar ötüyor arkadaşlar. Bülbüller ötüyor. Burada doğa canlandı arkadaşlar. Yenilendi. Şöyle yavaş yavaş içerisine doğru, doğru birazcık dalalım doğanın. Şöyle güzel bir manzaramız var önümüzde. İsterseniz arkadaşlar şu karşımda bulunan tepenin oradan da böyle güzel bir manzarayı izleyebiliriz. Hadi hep beraber oraya doğru gidelim. İlerleyelim bakalım arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim bakalım nasıl bir manzarayla karşılaşacağız. Nasıl güzellikler bizi bekliyor bakalım. Evet, şöyle ilk önce bizi güzel bir kayanın içinden çıkmış bir çiçek karşılıyor arkadaşlar. Bülbül seslerini duyuyor olabilirsiniz. Şöyle çıkalım bakalım yukarıya doğru. Evet arkadaşlar, tepeye doğru geldik. Şimdi bu tepeden çıktığımız yerden şu çiçeği de göstereyim, arkamda kaldı. Şöyle tepeden şu güzel bir manzarayı izleyelim arkadaşlar. Görüyor musunuz? Nasıl güzel bir yer böyle. Doğa harikası arkadaşlar işin açıkçası. Böyle çok güzel. Görüyorsunuz çiçekler nasıl açmış böyle sapsarı. Kuşlar özgürce ve mutlu bir şekilde ötüyor arkadaşlar. Keyfini çıkarıyorlar doğanın. Ben de böyle bu güzel doğanın keyfini çıkarmak için buraya geldim arkadaşlar. İşte bu güzel doğadan herkese mutlu, keyifli günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın arkadaşlar.